Tamam helal. Topla topla topla.
Boom. Meow. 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 Bab yok geçiyor.
Yok mu telefon kulübesi ya bir tane? Aha ya aman.
Tuvalet buldum. Tuvalet buldum bir tane.
Tuvaletmiş ya. Aha füze atıyor manyak.
Lan hayır! Hayır! Adam ağzıma bazuka attı.
Lan koşuyor.
Kanka ben şurada hemen armor yeniliyorum.
Tamam düştü.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bir tane yedi. Hadi vurdum abi vurdum.
Umarım metleri var.
Abi abi. Öldüm. Hadi abi öldür adamı. Canı yok adamın, canı yok. Helal.
Öldü, öldü, öldü.
Canı yoktu zaten.
Diğeri? Aa, aa.
Beni al beni. Aa geldi, arkadaşı geldi. Lan hadi koş. İzin verme ona.
Ya abi.
Nereden gördü abi?
Duydu kanka ya. Duydu, duydu. Adamın oha.
16 canı var lan.
Yok oğlum 75 canı var. Uzak mı alan? Yo değil, gel yürürüz, gel gel.
Tamam o zaman.
Aa, koşma simülatörü oldu yine ya. Kill de alamadı.
Oyun oyun.
Adam dönüp ikimize de kesiyormuş.
Aynen kesti. Gel ya. Oradan adam orada işte şeyin içinde. Yok pardon. Lan oğlum. Lan oğlum.
Lan oğlum!
Lan oğlum.
Lan oğlum!
Suya düştüm, suya çok iyi, suya atla. Adam açıkta, açıktakini vur açık. Lan ne oluyor? Lan arkamızda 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 adam arkamızda. Heh, seni görmedi, seni görmedi.
Oha!
Ben kill çekeceğim 2 round.
Niye oğlum?
Ha şaka yap.
Hop ses verdik, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Gir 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 gir, ses verdik, geri dön, geri.
Aa, o.
Ya hay Allah, oturdum bombaya ya.
Ama sesi verdin ha.
Ha sesi verdim.
Bekle ben A'ya ses verip geliyorum.
Ha tamam ben de geleyim. Kanka yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Kanka gel gel bu arada. A boş. A boş. A boş. A boş. Ne oldu? Mid mi var?
Hı hı.
Lan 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 lan. Girmiş adam. Tamam. Silahını al.
Alamadım.
Alamadım. Vurdum vurdum. Tamam tamam gel.
Çok güzelsin.
Adam geldi. Short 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 short. Short short short. Oo. Tamam ben kuruyorum.
Ha.
Short'a kuruyorum, short'a.
Ya ay dönmüş ya, dön.
Short'a kurmuyorum, short'a kurmuyorum.
Helal. Dön vur. Kanka. Hayır.
Uuu. <laughs> Dur dur.
Bir anda longa geç, longa geç, longa geç. Aa!
Hadi 16, 15, 14 yetişebilecek miyim? Gördü mü acaba lan?
Görmedi, görmedi, görmedi. Malo, malo. Çabuk elle bombayla koş. Elle bombayla koş. 3 saniyede kuruyor hadi. Ya yetişmedi.
E abi kurduk, bana ne? Orada.
Short'tan mı?
Öldü, gördün.
Tamam.
Bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor.
Dur onu tamam bir dakika. O gelene kadar.
Şu arkanda.
Sonuncu arkamda mı?
Evet.
Tamam, şu an şeye yılana... Ne? Ses vermedim ki ben.
Kanka yapma, Allah seni kahretmesin. Çık sağda sana. Bir tane daha var. Çık vur, zıpla. Zıpla zıpla.
Lütfen bir tek yemeyeyim kafamdan. Hadi bakalım.
Çek gel sen reportlarım.
Önceki oyun yemiştim.
Oğlum sen birincisin, ben ikinciyim.
Ama yine kötü oynuyorum.
Kanka ne yap? Çok güzel.
Aha. Evet, long. Evet. Yo yo. Ay, istifini hiç bozmuyor.
<laughs>
Bombasını kurdu. Reload'unu yaptı. Helal olsun lan. Ace mi bu arada?
Evet. Yok sen şunu aldın.
Ha doğru.
Hadi. Helal lan.
Ben bu adamı överim abi.
Helal. Ben de benim abi.
Ama övmeyeceğim. Gel gel bana gel bana gel bana gel.
Kenarda duruyorum, çok korktum.
Tamamdır. O da öldü. Gel.
Abi bir şey yapamıyor muyuz ya?
Bak timing'e bak. Tam ben değiştirdim yerimi. Aha.
Çoğunluk tam. Var. Turuncu anın.
Aha bir can. Çık abim. Abim oradan çık. Çıkmayacağım. O zaman sen şuradasın.
İnşallah ölür.
Orada değilsen sen şuradasın. Nerede? Yakın mı?
Long'da ikisi de long'da.